Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, ben okula dönüş kırtasiye alışverişi yapacağım. Biliyorsunuz ki ben orada okulumu okudum. Ama ben e, son sene sınıfta kaldım ayrıca. Annem psikolog olduğumu söylemiş olabilir. Kendisi yani sınıfta kalmadığımı düşünüyor. Ben söyledim ama inanmıyor kendisi. Ben en son ikna ettim artık. Evet arkadaşlar, bugün işte kırtasiye alışverişine gideceğim şimdi. Bir sene daha ben okul okuyacağım. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber okula dönüş kırtasiye alışverişi yapacağız. Arkadaşlar ben psikolog oldum ama arkadaşlar ben yine son iki, bir iki sene daha okuyacağım. Yani staj görüyorum şu an. Psikolog tam olarak olmadım. Ondan iki yıl okul okuyacağım. Ve bu videoda sizlerle beraber okula dönüş kırtasiye alışverişi yapacağız. Ondan sonra da ev turu çekerim bir iki güne. Evet, o zaman hemen gidelim arkadaşlar kırtasiyeye. Çok heyecanlanıyorum. Hadi o zaman gidelim. Telefonumu alayım. Evet arkadaşlar, şimdi geldim ve hazırsanız geçiyorum artık. Evet arkadaşlar, kırtasiye böyle. Bence çok hoş ve çok güzel. Evet, hazırsanız bence artık alışverişe başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Telefonda konuşmuştuk. Evet evet. Kırtasiye alışverişi için geldim. Evet, buyurun, hoş geldiniz şu taraf. Sağ olun. Şöyle arkadaşlar devam edeceğiz. Telefonumu da hatta içine koyayım. İlk olarak buradan devam edelim. Bantlar var arkadaşlar. Bir tane bant alacağım. Yani bana lazım eder. Kırmızı mı alsam pembe mi? Kırmızı almak istiyorum. Şöyle koyalım. Hatta telefonum elimde de kalabilir. Aa, ben bunları biliyorum. Kalemlik tarzı kullanılıyor. Şu siyah olanını almak istiyorum. Bundan da alalım. Hesap makinesine ihtiyacım yok yani. Telefonlarda da artık klasik hesap makinesi var. Bilmiyorum. Alsam mı almasam mı kaldım. Ona bir en son bakarız. Zımba ihtiyacım var. Şunu alalım. Kalem kutusu, ona da en son gelelim. Çünkü çok heyecanlıyım ve kalem kutusu çok seviyorum. Zaten az önce bir tane aldık. Yine alacağız. Defter arkadaşlar şöyle. Evet, zaten ben birkaç tane daha alırım. Bu kadar yetmez zaten. Şöyle makas alalım hatta. Gerekiyor çünkü makas. Bilmiyorum, öyle biz bir de böyle psikolog falan olduğumuz için bilmiyorum. Gerekiyor gibi. Şu kalemlerden bence üç renginde almalıyım yani bin gerekir gibi. Hmm, şu üç kalemin arasında kaldım ama patili olanı almak istiyorum.
Evet, yan tarafa geçelim. Cetvel falan var. Psikolog aslında sayısal arkadaşlar giriyor. Bir staj göreceğimiz için de yani gerekir gibi. Alayım ya. Zaten böyle metreye ihtiyacım falan yok. Silgi alalım. Ondan sonra şöyle bakayım. Cetvel bunu alayım. Hatta gerekir. Ben kullanmasam bile arkadaşlar. Arkadaşlar ben karar verdim. Arkadaşımla beraber aynı evde kalacağız. Ondan yani arkadaşlar evet şimdi yukarıya geçelim. Boya alayım. Çocuklar için gelirse Berkel ile Duru boya falan isterler. Aldım. Şimdi bu sarı fosforlu kalemi alayım. Şöyle. Şu turuncuyu almama gerek yok. Buradan da kalem seçeceğim. Şöyle bakalım. Bu değil. Hayır şu da on değil. Farklı kalem. Şu siyah var. Bunu alacağım. Şu siyahı. Böyle psikoloğum asil duran kalemler almak istiyorum. <laughs> Bir tane de evde şöyle ders çalışkan almak istiyorum. Şu üçünü alacağım arkadaşlar. Evet bunları da tekrar yerine koyalım. Şöyle. O zaman yine tekrar kalemliklere geldik galiba. Arkadaşlar şimdi bunu mu alsam acaba diğerini mi diye takıntı kaldı. Yine sarı, siyah seçtim. Hesap makinesi alalım hadi. Yani benim bir de çalışma masam çok büyük. Onu da size gösteririm bir videoda. Eğer isterseniz. Şimdi kalemlik alacağım. Şu mora bayıldım zaten. Direkt bunu alıyorum. Şöyle alayım hatta. Bir dakika. Ay yanlışlıkla öbür kalemlik. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Kalemlik çöpe düştü yanlışlıkla. Onu artık başka videoda alırım. Yani alırım koyarım yerine. Şunu alacağım. Bir de onu alırım zaten. Bir de siyah aldım. Bu kadar yeterli gibi. Okul çantası var arkadaşlar. Ben okul çantası almıştım. Evet o zaman hadi kasaya. Hmm, hemen getirin şöyle. Oho, getir. Böyle yemek şey veriyoruz hediye olarak. Buyurun. Teşekkür ederim. yüz liranın üzerinde alışveriş yaptığınız için. Sağ olun. Şöyle hanımefendi ben vereyim siz koyun içine hatta. Tabii. Şöyle ürünleri buraya getirin. Buyurun.
Şöyle vereyim. Direkt ben evet geçti zaten hepsine, yeterli. Evet ben oluyorum o zaman. <laughs> Şu sığmayanları biz şey yaparız, ayarlarız. Hı hı. Şöyle yapalım. Hemen bir poşet daha verelim. Hı hı. Evet arkadaşlar aldım. Şöyle birkaç tane şey kaldı. Bunları da böyle alacağım işte, bilmiyorum. Biz onları size şu şöyle yapalım. Arkadaşlar taşın isterseniz. Yok gerek yok aslında. Benim zaten kardeşlerim buradaydı hemen yanında. Ben çağırdım. Yok tamam olur. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Şimdi gelir arkadaşlar. Üç parça bir şey de aslında da her neyse. Şöyle telefonumu da koyayım. Eşyaları arkadaşlar götürün. Tabii. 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 Merhaba, merhaba. Merhaba. Şöyle alalım biz. Bunu böyle koysak. Hı hı, tamam, gidebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi eve geldim ve aldıklarım böyle. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda da bunları sizlerle beraber yerleştireceğim. O videoyu hemen bunun arkasından çekeceğim için elbisem aynı olacak yani. Evet arkadaşlar bu o videoyu da hemen bundan sonra çekeceğim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok öptüm. Bay bay, kendinize iyi bakın.